Evet, başlıyoruz bir tanem. Ben diyorum ki şuraya yatağı koyalım. Şuraya da güzel bir sallanan sandalye. Şu duvara büyük bir tane ağaç çizelim diyorum. Sen büyüdükçe her halini dallarına fotoğraflarız. Kocaman bir büyüme ağacı olur. Ne dersin? Sen adım attıkça burada kök salarız. Ah minnak, hiç uzatmadan sağlıkla gelsen bak neler yapacağız.
Mekanın süslenmesinde lacivert ve gümüş gri tonlarını düşünüyorum. Hem afişimizin ve amblemlerimizin de aynı renginde.
Güzel, gayet güzel. Bu tasarımcı ekibe söyleyin de böyle yaratıcı birkaç örnek yollasınlar. İlk akla geleni yapmasınlar yani. Böyle uçak şeklinde kartlar falan.
<laughs> Aklımı okudunuz resmen. Ama böyle aklımda bir iki cin fikir var zaten. Ve tasarımcımdan haber bekliyorum.
Güzel.
İkram menüsü konusunda hemfikiriz değil mi? 3 numara olarak yazıyorum.
Hı hı.
<laughs> Şimdi açmayayım ben. Şık bir bavul etiketi hediyesi de çok hoşuma gitti açıkçası. Keşke bütün organizasyonlar bu kadar kolay geçse. Ne istediğini bilen ve kararlı insanlarla çalışmak çok keyif verici Faruk Bey.
Teşekkür ederim. Denileni anlayanla da. Hayatım, gel bak.
Rahatsız etmiyorum değil mi? Bir şey içer misiniz?
Gel gel. Yok, çok teşekkür ederim. Zaten işimiz bitmişti. Sinem Hanım'ı da fazla tutmayalım. Malum iş çok, zaman az.
Haklısınız. Ben istediğiniz alternatifleri toplayıp bir dosya hazırlar, tekrar gelirim.
Bir gerek yok, siz mail atın bana.
Aa, tabii.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Süreyya Hanım, iyi günler.
O zaman ben istediğiniz alternatifleri getiririm. Silikonlarımı da unutmam. Merak etmeyin.
Allah Allah.
Ay yazık. Kızım bütün hevesi kursağında kaldı. Bak aa, stiletto da giymiş senin için babete dönüyor şu an.
Ne diyorsun hayatım sen?
Ne diyeyim? Hani bahsettiğimiz o gözünden ışık fırlayan hal var ya, ondan bahsediyorum. Yani sen böyle ayran bulanısı gibi bakarsan kız tabii ki nereden yürüyeceğini şaşırır. Ne yapsın?
Tüh.
<laughs>
Allah Allah. Hayatım, Fikret Efendi uyanmadı diye bu ihale bana kaldı biliyorsun değil mi?
Ay yazık sana ya. Biliyorsun değil mi biz bugün Emir'i okula bırakacağız. İlk dersi boştu, o yüzden biz bırakıyoruz.
Aa, doğru ya.
Ay, unutmuşsun bak, onu da görüyor musun? Akıl gitti benim adamda. Haklısın. Benim gibi gebeş bir karım var, bir tane oğlum var. Bu kadar heyecanlandıramadık galiba seni.
<laughs> Allah Allah, iş pislik olsun yani. Duyan da seni gerçekten kıskanıyor zannedecek.
Ay aklının ne kadar karışık olduğunu bilmesem bunun hesabını çıtır çıtır senden sorarım ama...
Evet, kafa mademde.
Farkındayım sevgilim. Ne yapayım? Aklımı dağıtmaya çalıştım şebekliklerle ama olmadı galiba. Dilara'yı da arayamıyorum.